Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bir hayaller ve gerçekler videosuyla daha birlikteyiz. Fırat, ne yapacağız?
Arkadaşlar zaten şu anda ekranda fotoğrafı görüyorsunuz. Sıla ile biz dünya haritası yapacağız ama bu güzelim kırmızı elmalara yapacağız. Yani ben zaten dünya haritasını bilmiyormuşum. Şu an <laughs> gördüm diyormuşum. Yani bunlar da bence bana da çok zor geldi.
Bu bana çok zor geldi. Yani o kadar hevesli değilim bu sefer. Biraz daha şey yapıyorum.
Bunu yapana da zor gelmiş.
Yani zor.
Bunu yapana da zor gelmiş belli. Malzeme belli. Elmamız var. Biliyorsunuz artık bu keskilerimizi de ayrı ayrı yapacağız.
Eskiler.
Bakalım başarabilecek miyiz ya? Başlayalım mı hemen Sıla?
Başlayalım.
Ben kafama göre alacağım. Sen takıl ya.
Aa, lütfen tabii önce siz seçin. <laughs> En azından olacakmış gibi o inançla.
Olmayacak diye bir şey yok. Ben o inancı kaybetmiyorum. Sen o inancı kırmaya çalıştın.
<laughs>
Abi yok, yapamıyorum ya.
Çünkü zor Fırat. Hakikaten.
Yani bana bunu kağıda kalemle çiz desen çizemem ha.
<laughs>
Vallahi çizemem. Gülmesenize harbiden çizemem yani.
Bana bir sıkılma geldi. <laughs>
Vallahi darlandım ha. Hadi gösterelim bence artık. Yeter. O kadar uğraşma, benimki çok iyi olmadı.
Evet.
İlk önce sen göster.
Gösteriyorum arkadaşlar. Seç bir yer. <laughs> Evet, şurası Kuzey Amerika.
Şu an Sıla'nınkini görüyorsunuz zaten.
<laughs> Burası Güney Amerika. Bu Grönland mi dedik buraya, bu adacık? Neyse. Şöyle saçma bir yerde.
Evet.
Şura Avrupa. Çok dikkatli bakarsanız İtalya çizmesini de görebilirsiniz. Şura Türkiye derken Anadolu ve Asya gidiyor. Şurada da Afrika var.
O zaman hemen göstereyim.
Her şey var yani.
Hemen benimkini gösteriyorum. Bu benim kendi dünyam. Ben biraz kendi dünyamı yansıtmaya çalıştım. Bura benim Grönland'ım olabilir. Bura Amerika'm olabilir. Burada bir Amerikamsı. Avrupa'yı ben sadece bu kadar düşündüm. Avrupa bende bunu hissettirdi. Öyle şurası da Adana işte. Arkadaşlar gördünüz, biz Sıla'yla bu kadar yaptık.
Olmadı.
Daha doğrusu yapmaya çalıştık ama yapamadık. Belki siz daha iyisini yapabilirsiniz, bilmiyorum.
Ama çok zevkliydi.
Evet. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak Ne Kadar Zekisin adlı interaktif yarışmamızı izleyebilirsiniz. Çok da güzel bir video olmuştu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.